Hidrosefali çok sık rastlanan bir hastalık olmamasına rağmen hidrosefali için yapılan şant ameliyatları nöroşirurjinin neredeyse en sık yapılan ameliyat grubudur. Bunun sebebi şant ameliyatlarının çok sık tekrarlamasıdır. Bunun altında yatan sebep de şant sisteminin tıkanması ya da enfeksiyonudur. Şant enfeksiyonu dediğimiz hadise, şantın vücuda yabancı bir cisim olduğu için vücut içerisinde bir enfeksiyon oluşması veya enfeksiyon oluşturması halidir. Şantın bulunduğu bölgeler nerelerdir? Ventriküler ucu beyinde, alt ucu abdomende, pompası da kafatasında, kemiğin üzerinde, cilt altında. Kafatasında veya abdomende çok sık karşılaşmasak da beyin içerisindeki kısmında, ventriküler uçta çok sık karşılaştığımız şeylerdendir şant enfeksiyonu. Şant enfeksiyonu oldukça sıkıntılı bir durumdur. Şant enfeksiyonu dediğimiz vakit şantın bulunduğu yerin enfeksiyonu anlamına da gelir ki bu en hafif haliyle menenjit, daha ağır tablolarda ensefalit ya da ventrikülit dediğimiz beynin, beyin dokusunun ya da beyin omurilik sıvısının tümüyle iltihaplanması gibi komplikasyonlarla seyredebilir. Ve şant çıkartılmadan, şant dokusu çıkartılıp uzun süreli antibiyotik tedavisi verilmeden bu şant enfeksiyonu tedavisi mümkün olmamaktadır. Bazen olur ki bu şant enfeksiyonuna bağlı vücutta sistemik enfeksiyon haline döner. Sadece beyinde değil, bütün vücudumuzda sepsis dediğimiz bütün vücudun enfeksiyona iştirak etmesi hali doğar. Çok sık olarak şant enfeksiyonuna bağlı şant nefriti dediğimiz böbreklerde de enfeksiyona bağlı iltihap hali ve böbreğin çalışmaması hali ve tabii ki Allah göstermesin iki böbreğin de kaybedilmesi hali şant enfeksiyonunun rastlanan komplikasyonlarındandır. Onun için şant enfeksiyonuna karşı uyanık olup erken dönem tedavisinin başlanması hayati öneme sahiptir.